Namaz kılmaya gideyim ya. Lan sen kimsin? Alo. Sen kimsin? Ne? Lan? Bu canlı. Lan kalktı. Lan tespim düştü. Dur bir dakika. Ay lan lan canavar nereye gitti? Hayır, hayır, hayır. Ah, lan canavar nereye gitti? Ah, başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Ay, ay, ay. Lan sen kimsin? Lan hayır o yine. Hayır, hayır. Hayır. Kaç, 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 kaç. Hayır, yere düştüm ah. Ah, ah, ah. Düş lan. Hayır, hayır, hayır. Lan kayboldu. Hayır, bana bir şeyler oluyor.